Ya da bir bootcamp yapsak mı lan?
Aynen.
Ne zamandır yapmıyoruz.
Aynen. Katin at katin. Bir ısınalım, ondan sonra bir dahaki de bootcamp yaparız.
Abi bugün burada ne oldu biliyor musunuz mu? Bizim komşumuz.
Ha.
Abi pompalıyla şeyini vurdu, oğlusunu vurdu.
Oğlunu mu?
Kendi oğlunu.
Evet. Tartıştılar oğlusuyla. Abi oğlusu benim kadar on dokuz yaşında imam abi. Babasıyla tartıştı, pompayla e, şey vurdu onu, babası vurdu.
Bugün.
Emrah sayı ver.
Evet evet bir gün öğle vaktiydi. bir iki gibiydi.
Kanka.
Var. Tek kişi atladı hangarın oraya.
Emrah sayı ver.
Tekrar. Aa şu hangar atladı.
Marked a location.
İki. Biri de burada.
Marked a location.
Altımıza adam inmiş lan.
Aha iki kişi indi kanka iki.
Abi oyunun sesi bana gelmiyor. Ama sizin sesiniz geliyor.
Samet. Kim var orada?
Ahmet arayüz sesini kapatmışsındır.
Yok hepsi açık.
Ses. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor kanka.
Geliyor abi.
Geliyor şu an, tamam.
Kanka şu tekli hangara biri geldi.
Yakın oynayın, ayık oynayın. Of ben makinayı buldum. Aha.
Ben de buldum ya.
Vallahi ben makinayı buldum abi.
Ben devam abi.
Ne makinesi buldun lan?
Makine buldum zaten.
Adam şurada.
Nerede?
Marked a location.
İşaret.
Enemies ahead.
Bitirme, bitirme, bitirme.
Kurtardım Ahmet'i, sıkıntı
Marked a
Evde de var.
yok.
location.
Çık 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 çık. Çık çık çık.
Evde de adam var.
Nerede aldın mı adamı?
Geldim geldim.
İşaret at.
Ahmet'i aldım aldım tamam.
Yok abi evin içinde gördüm. Kit yok, kit yok, kit yok, kit yok.
Emrah Bey önünde mi?
Adam yanıma Adam yanıma geliyor.
Gelmiyor, eve gitti. Atladı.
Geliyor kanka bak.
Atladı. Geri zekalı.
Bu bot mu arkadaki?
Lan ne yaptınız lan?
Adam sıkıyor.
Veya kız daha var. Lan altı x alın bırak ya.
altı x'i vereyim abi, ben e, sprey atmayı bilmiyorum ki.
Alırım Ahmetciğim ya.
At, abi attım buraya. İşaretliyorum.
Nereye yaptın lan?
Ulan altı. Ben de, ben de böyle aldım zannediyorum ya.
I got supplies.
<laughs> Oğlum Ahmet'in internet nasıl bir interneti var ya.
M
Yalayıp gidiyor anasını satayım.
M dört sandım Q B S'miş ya. Boşuna yukarı çıktık anasını satayım. Neyse Q
Bunlar
Abi hala oyunun sesi gelmedi ya.
B S. Oğlum ses ayarlarına girsen oğlum.
bitti değil mi iki kişi?
Arayüz sesini mi kapattın, ne yaptın?
Abi ikinci seviye bir çanta işaretleyin ya.
Kanka sen Kong'u açmadın mı? Normal mi açtın? Yok Kong.
Yok kon kaçtı.
Hiç Kong'un sesi gelmiyor.
M dört yüz on altı lazım mı?
Lazım.
I got supplies.
Geliyorum.
Bende üç. Hani iki pardon.
Ha. İkiyi buldum abi.
Hiçbir şey alamıyorum ki.
Buggy'yi nerede işaretlediydim la ben? Hı, şuradaymış, şu buggy'yi alayım da geleyim.
Bak Ahmet alana girip alana girip çıksana abi. Alana girmeden çıktı bak.
Bir şey olmaz, ben onu buggy ile getiririm şimdi.
Adamları gördüm Samet. Adamlar şurada abi.
Marked a location.
Sen Yunus bize gel.
Kanka Ahmet'i alıp geliyorum.
Ee, Ahmet ne olacak? Lan çıkma dedim ona. Samet çatışıyor burada. Düşecek şimdi bak.
Kaç metre var aramızda?
This way to the play zone.
Ahmet çabuk bin, bizimkiler çatışıyor, bin. Bin. Allah seni kahretmeye. Nerede adamlar?
Marked a location.
Birini baydım evet. Birini baydım.
Smokladım sizi. Biri buraya geçti.
Marked a location.
Aynen gördüm.
Oha, nereden vuruyor lan beni? Smokla smokla.
Hiç smoke yok.
Smokla, ince ağaçtayım.
Hiç smoke yok.
Dur, Samet atıyor. Smoke açılınca gelin. Bomba mı atıyor, smoke mu atıyor bilmiyorum ki. Adam şurada.
Marked a location.
Biri de burada evde.
Marked a location.
Ahmet tut sen birini. Can basıyorum.
Ahmet Samet'i tuttu da.
Smoke olsaydı keşke ya.
Ahmet Yunus'u al.
Tamam Ahmet, adamla ilgilen Ahmet. Kanka bir yere geç hemen hızlıca, ben cam basacağım burada. İkimiz birden burada ölürüz. Adam nerede?
Ağaç evin arkasına geçti.
Marked a location.
Evin içine girdim, evin içine girdim.
Şurada.
Tam bende bu
Marked a location.
Kaçıyorlar lan, kaçıyorlar lan.
bu yok.
Kaçıyorlar.
Bu yok. Araba geldi. Ahmet açık oyna.
Bas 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 bas.
Ahmet açık oyna.
Yavaş kaçsın. Adam burada baygın.
Marked a location.
Aynen gördüm onu.
Bittiler mi?
Tamam.
Tamam, son adamı şuradan aldım ha.
Marked a location.
Yemin ediyorum son otuz üç mermi. Son otuz üç. Bir silahta otuz üç var, bir silahta kırk var. Kanka bir şeyler alayım ben de, değil mi?
Tamam lan dur burada dur.
Samet'e geldim lan.
Solda drop var bak.
Tamam ben arabayı fazla şey yapmayın.
Dur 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 dur.
Konk Allah belanı vermeye, senin ne işin var burada?
Bey boş mu? Bootcamp boş mu?
He?
Ben bootcamp'i hiç kesmedim bakalım.
Kanka şuraya şuraya drop işte ha.
Marked a location.
Nereye?
Kanka şuraya helikopter atıyor Konk.
Oraya bir yere.
Marked a location.
Aynen. Aa burada konum vardı. Tam konum attığım yerde.
Marked a location.
Bakayım. Bootcamp boş mu değil mi?
Kong'un gittiği yere bak. Şu tepede bak, buraya gitti.
Kanka biliyorsun burası
Marked a location.
Helikopter falan atıyor oraya. Bina yıktı la orada. Tepeye dikkat edin abi. Ben şu tepelere bak, dikkat edin,
Ondan.
Marked a location.
gözünüzü seveyim. Alçaktan gidiyoruz biz, adamlar tepeden giderse bizi avlarlar.
altı kişi.
Evet, aynen.
altı, altı kişi var kanka.
Ne altısı la yedi. Matematiğine senin.
Şurada araba gelmiş şuraya.
Marked a location.
Aha, aha bak sol tepeden sıkıyorlardı.
Marked a location.
Diyor.
Kanka şu, şuraya doğru çıkıyorum ben.
Marked a location.
Adamlar bu tepeden bu, önden sıkıyorlar.
Abi ya bay
Tepede değiller daha doğrusu da. Şurada bir yerdeler.
Marked a location.
Tamam biz arkalarından çıkacağız onların Ahmet'le.
Onlar, aa adamı gördüm, şurada koşuyor.
Marked a location.
Nerede? Hangi işaret ya?
Burada burada.
Marked a location.
Sen bana sıkıyorsun ha.
Allah'tan işaretimiz var ha.
Kanka ne bileyim.
adam işareti ya da adam çıkmıyor lan.
Yok yok. Al sağda.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ahmet önünde mi adam?
Bir onu aldım. Onu aldım.
Tam
Ama bir tane daha var önümüzde.
yoldakini mi diyorsun, kayadakini?
Tamam bir kişi kaldı lan.
Abi yüz, yüz on beşte yüz on tarafında bir adam daha var. Heh, Yunus solunda.
Bir kişi kaldı kanka zaten.
Yunus solunda. Solundan sıktı. Eğer onu almadıysak. Bilmiyorum.
Kanka birini ben şu aşağıdan bir yerden aldım ama görmedim tam.
Aşağıdakinden, ha ben aşağıdakinden bahsediyorum zaten.
Aşağıdan birini aldım, yol kenarı tarafında bir yerde.
Bir kişi kaldı lan.
Baygındı en son. Bitirmediysen.
Şu aşağı evin orada, evin orada bir yerdeydi. Burada bir yerden sıkıyordu.
Aa burada araba var kanka. Belki, belki burada, o da burada bir yerde lan.
Dur bir bombalıyorum, gitme. Kanka burada bir yerde miydi o aşağıdaki ben baydım, yoksa şu kayada mıydı?
Marked a location. Marked a location.
Ben onu hiç görmedim.
O iki kayanın birindeydi, ben baydım ama.
Ben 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 gördüm unuttum onu neredeydi.
Alanda değiliz böyle.
Ya yine alan ölmesin de ya.
Alın öleceğini sanmıyorum da kanka. Ya ben silah bile kaldırdım, zıplıyorum. Konuşursa konuşun, sıkıntı yapmayın ya. Herkesi de yumruklayacağım, öldüreceğim değil mi? Belki Türktür. Bence yattı o bir yere.
Kanka görüyor şu an her yeri de.
Ha bak sıkıyor ileriden.
Aha.
Karışma karışma.
Benim taraftan çıktı.
Ne yapıyor? Yanına mı gideceğiz, tavalayalım mı?
Ha gördüm, adam burada evde.
Marked a location.
Bir oyna bakayım oraya.
Gidelim mi yanına hep beraber?
Hadi gidelim, silahları kaldır. Orada evde lan, camda şurada.
Marked a location.
Ha ha ha.
Hmm.
Aynen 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 geride işte.
Zıplıyor mu, ne yapıyor?
Bot la bot. Yo bot.
Ne botu lan? Beni burada görmüyor musun?
<laughs> Ahmet A V M attı. Kanka. Seni kim kaldırdı lan hemen? Yat aşağı. ikide iki mi yaptık? Kaç verdi?
on beş puan verdi.
Bana da on dokuz verdi abi. Ben bir de elmastayım.
yirmi beş mi verdi lan?
on dokuz verdi. Samet'e on beş vermiş. Ben elmastayım, bana bile on dokuz verdi lan.
Bana da on beş.
Ama gerçi benim şey kilim fazla.